Merhaba. Meme büyütme ameliyatı olmayı planlıyorsunuz ve çeşitli yazılar okudunuz. Bunların arasında kapsül kontraktürü diye dikkatinizi çeken bir şey var. Peki nedir bu kapsül ya da nedir bu kapsül kontraktürü? Bu bir silikon protez. Vücuda yerleştirilen her cisim gibi silikon protezlerin etrafında da bir kapsül oluşması gayet doğaldır. Zira kapsül vücuda yerleştirilen yabancı cismi çevreleyen bir dokudur. Peki kapsül kontraktürü nedir? Şöyle özetleyeyim. Evrendeki hacmiyle yüzey alanının oranının en düşük olduğu geometrik cisim bir küredir. Vücut da en yüksek hacmi en düşük yüzey alanında sınırlamak için bu yapıyı bir küreye çevirmeye çalışır. Bu da kapsülün kontraktürü yani büzüşmesi ile ancak gerçekleşebilir. Kapsül kontraktürünün sebebi yıllardır bilinmemekteydi. Ancak son yıllarda literatürdeki yazılara göre Staphylococcus epidermidis dediğimiz bir bakterinin subklinik infeksiyonunun buna neden olabileceği düşünülmektedir. Bunu önlemek için ameliyat sırasında hasta defalarca dezenfekte edilebilir. Protezler havayla bile en kısa süre temas ettirilerek yerleştirilmelidir. Tercihen bakteriyel kontaminasyonun en düşük olabileceği kesiler, örneğin meme altı kesisi tercih edilmelidir. Bu gibi teknik detaylar ve daha fazlası sayesinde kapsül kontraktürü görülme riski günümüzde dramatik olarak düşmüştür. Peki kapsül kontraktürü gelişme ihtimaline karşı masaj uygulaması güncel midir? Evvelden bu uygulamanın kapsül kontraktürünün gelişiminin azaltabileceği görüşü hakimdi. Ancak şu anda güncel literatürde masaj uygulamasının double kapsül yani kapsülün üzerinde kapsül yapma ihtimalinden ötürü kullanılması önerilmemektedir. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.